Selamlar herkese. Bu video içerisinde Valorant'ın yeni Duelist ajanının yeteneklerini tahmin etmeye çalışıyoruz. Bu arada bunlar bir tahmin olduğu için gelmezse lütfen beni linçlemeyin. Sadece ben düşündüklerimi aktarmak istiyorum ve sizlere bu ajanla alakalı yeni bilgileri paylaşmak istiyorum. Şimdi dün akşam saatlerinde TenZ'in yayınını izliyordum ve TenZ bu ajanla alakalı önemli şeyler söyledi. Ben de onun aslında dediklerini biraz Türkçe'ye çeviriyor gibiyim ve biraz böyle kendi yorumumu katıyor gibiyim. Şimdi öncelikle ajanın bazı görüntüleri e-spor oyuncularına gösterildi ve bundan dolayı da aslında e-spor oyuncuları erkenden ajanı görme şansını yakaladı. Bence yani ajan güçlü olacak, bunu söylemek istiyorum. E-spor oyuncuların dediği şey de şuydu aslında: yeni ajan, yeni duelist ajanımız Reyna, Yoru ve Jett'in birleşimi olabilir deniyor onlar tarafından ve Jett artık oynanmayacak diyor. Peki Jett'in oynanma oranı nasıl düşer aslında? Jett'i Jett yapan tek şey aslında bence Dash'i ve Dash'i olmasa pek fazla seçilmez. Çünkü çok hızlı bir şekilde ortamlardan çıkabiliyor, çok hızlı bir şekilde site'ı açabiliyor. Yani her şeyi iyi yapabilen bir ajan Dash'i sayesinde. Eğer Jett gibi bir ajan oyuna gelirse Jett'in oynanma oranları da düşer bence. Kaldı ki pro oyuncular da bundan bahsediyor bence. Ama ilginç taraf da şu aslında, Reyna ve Yoru demeleri burada. Şimdi Yoru deyince T P ya da klon tarzında bir yeteneği olabilir gibi geldi bana. Ya da Reyna deyince Reyna'nın E'sini kendine doğru çekiyor ya, yani o ruhu alıp görünmez oluyor ya, belli bir süre hasar gelmez oluyor ya. O tip bir şey de olabilir diyorum. Şimdi benim düşüncem şu şekilde aslında, TenZ'in yorumuyla da birleştireyim kendi düşüncemi. Bence ajanımız Yoru gibi bir teleport yeteneği atacak ileriye doğru. Aynı bir küre şeklinde. Ama ileriye çıktığı noktayı kendisi seçebilecek. Yani bir nevi küçük dash gibi bir şey bu ve teleport olma yeteneği gibi bir şey. Aynı zamanda ileriye giderken de dash şeklinde bir şey yapabilecek ve bunu yaparken de Reyna'nın E'si şeklinde hasar almayacak. Bence bu şekilde bir dash olabilir gibi geldi bana. Ha sorarsanız mekanik olarak nasıl olur onu bilemeyeceğim ama bir nevi burada hepsinin birleşim yetenek olduğu için bu şekilde yorumlayabilirim aslında ben. Sizlerin düşüncesi ve yorumlarını da merak ediyorum yorumlar kısmında bu ajanla alakalı ne olabilir diye. Şimdi Mark Pat tarafından gelen bir bilgi de aslında bu ajanın klon yeteneğinin olabileceği yönünde. Yani Yoru tarzında bir klon yeteneği olabilirmiş bu ajanda. Bilemiyorum, belki Yoru tarafı oradan dolayı böyle hani Yoru'ya benziyor deniyor olabilir. Ama tabii ki de bunları birkaç gün içerisinde öğreneceğiz. Pazar günü yeni ajan ortaya çıkacak ve pazar günü aslında büyük ihtimalle yeni ajanlarla alakalı çoğu şeyi de öğreneceğiz. Evet, sizlere aktarabileceğim bilgiler bugünlük bu kadar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.